Çabuk.
Bak.
Geldi işte yerinde. Ben sana bunu nasıl yapmam ya? Desene Erdal abi, burada bir eksiklik var. Benim azıcık daha oynamam gerekmiyor muydu? <laughs> Eller, iki eller havaya, iki eller havaya, iki el. Çabuk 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 çabuk. Havaya havaya. Şurada bak.
Al işte.
İşte bu.
Bir şey istiyor musun abiden? Teşekkür ederim.
Tatlım, o alamayacak sanmıyorum. Veriver lütfen, rica ediyorum. Kim alacak bu dondurmayı?
Paramızın üstünü alabilir miyiz ya?
Şimdi olayın en güzeli. Çok az müsaade. Gel yanıma doğru. Yaklaşın. Yaklaşın, parmakları görün. Yaklaşın, yaklaşın. <laughs> Oldu mu? <laughs> Evet.
Teşekkür.